Irak'ın güneyindeki Zikar vilayetinde Acarsan Holding iştiraki Universal Acarsan tarafından yapımı tamamlanan altı yüz yataklı Nasıriye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin açılışı Irak Başbakanı Mustafa El-Kazımi'nin katıldığı törenle gerçekleştirildi. Irak Sağlık Bakanlığı ile yapılan anlaşma çerçevesinde ülkede çok büyük projelere imza atan Universal Acarsan, yapımını üstlendiği on bir hastane projesinden altıncısını tamamlayarak Irak hükümetine teslim etti.
C T accelerator. This is tomography or uh, C T? C T.